Tek kişilikli yazdığın oyun. Ve kişiliksizdi finali. Oyun bitti artık. Son perde de tamam. Perdeyi kapatmaya çalışma. Perden delik deşik, paramparça. Dekorların katil depremiyle yıkıldı. Sahnenin sahte yüzü açıkta. Kaçma kulise. Boşuna kaçma. Saklandığın kulisin duvarları yıkık. Anla artık.
Çırılçıplaksın. Çırılçıplaksın.
Çırılçıplaksın.
Çırılçıplaksın.
Sonra büyük buzul eridi.
Homo sapiens'in beyni bir buçuk litre.
Ve dönüştü insana.
Ve düşündü insan.
Sizin düşünüz neydi?
Evren bu kadar büyükken neden yutmaz dünyayı?
Sonsuzluğun evindeyiz şimdi. Sonlu bir yazgıyla.
Korkuyla bulunmuş bir tanrı.
Beynin alt katmanlarında.
Arzu ve şiddetin evindeyiz.
Ne alırdınız?
Arzu Hanım, Şiddet Bey'in eski nişanlısı.
Tanışmış mıydınız?
Kayıp zaman bulunacak. Bir milyon yılımız olsa da meteor çukuru bu hayatta.
Başka ne kaybedebilir insan dünyaya bakmakla?
Aklın eşik atlamasıdır. Bilinç dışı kapısıdır rüya.
Derler ki rüyalar dünyadan atılmış mektuplardır.
Ve insan mektupların peşinden atılmıştır dünyadan.
Darwin'in türlerin kökenini okuduk.
Aa!
Vesikalı solgun kaldım evlilik cüzdanında.
Bir kargayla konuştum yüz yıl.
Yüzüme ayna tuttular. Ölmedim ama.
Organik bir otum, tümörüm alındı.
Göktaşı yere düştü. İç bükey tahribatım var.
Genetik kodum nükleer sıvı.
Sahili meçhul, kamptayız.
Derin devletin su havuzunda.
Kişi başına düşen milli onurla.
Yeniden dibe çökmek için.
Yeniden geri dönülmez bir biçimde yenilmek için.
Sahili meçhul, kamptayız. Restorasyonlu yık, zihnin yedinci katını batır.
Barkodunu ket. Bir porsiyon güneş öldür.
Seri numaranı sil. Z raporunu yırt.
Kendi habitatına dön mutasyona uğramadan.
Ey aklını yüzünde gezdiren!
Nerede ölürsen oralısındır artık.
Bir maviyle yürüyelim o zaman.
Sonsuzluk ve hiçliğe. Eskisin mavi, siyahın içine yerleşen rüyaya kalalım.
Yürüyelim kendi gövdemizden kurtulana kadar.
Yürüyelim, yürünmüş yol olana kadar.
Kar yağıyor azala azala umudun üstüne.
Toprak bizi düşünüyor. Buğday bizi.
Gelecek yağıyor, bağıra bağıra, geçmişin üstüne.
Mektuplar bizi düşünüyor. Yaralı aşklar bizi.
Vatandaşlık numaranı canavar taşıyla sil. Çipini, manyetiğini boz. Beynine çakılan pili oksitlendir.
Orduların komaya girsin.
Çadırları sök art dairesinden.
Çocukları öpmeden yağmura çıkma.
Robotların fişini çek.
Ateşi söndür. Suyu yak. Suya bak. Dibe çök. Tekerleği patlat.
Bugünü yaz bir kenara, rüzgarı yaz.
Her şey kağıttan mürekkeptir. Unutma. Bunu da yaz.
Adisyon lütfen. Hesabı öder misiniz? Bağışla beni be.
Dünyanın bir küre olduğunu söylüyor şair.
Bozuk bir otobana benziyor. Bozuk bir şiire belki.
Kime bozuk bu şiir?
Kendinden olana mı?
Yazana mı, yazdırtana mı?
Bağışla beni diyen ağız daha, Ne kadar bozulabilir dünyanın gidişi karşısında?
Bu aralıkta her şey olabilir.
Kozmik ruhsatlı bir fahişenin fren pedalında penisler oynayabilir.
Bağışla beni Mer. Kirliyim, üşüyorum.
Bilmiyorsun değil mi?
Kriminal suçlar taburundan jiletler atıyoruz gırtlaklarımıza.
Kan gövdeyi götürüyor.
Gövde üzerine dokunmuş elleri.
Komutan şerit değiştiriyor zarar kasasında.
Bilirsin beni Mer. Anamın cenini iken ilk master'ımı yaptım karın boşluğuna.
Topuğunda irinli babetlerin izi.
Denklemi yanlış, denklemi büyük kuantum coğrafyasında.
Bir kabile bir koloninin cesedini ütülüyordu. Papyonunu göt deliğine tıkayarak.
Hayvanız işte. Vahşete alınmış güya.
Çok sıkıldık Mer, çok.
Başka bahçesi yok mu bu hayat?
İşte bu yüzden yürüdüm ben de kabaran sancının üzerine.
Krank mili kırıldı yer kürenin. Kırılır, kırılmıştır.
Silahlarımız susturuculu. Silahlarımız çok geveze. Tabutlara işiyoruz. Yeşersin diye cesetler.
Değil vicdanımız, inceliklerimiz soyuldu. Damarlarımız su yüzünde. Maskemiz çok eski.
Öpüyorum seni Mer, gözlerinden. Kaybolmuş gözlerini bulup.
Dönmezsek bu kış bizi parçalayacak.
Evi yak, ormanı sakla koltuk altlarına.
Taşla konuş. Dünyayı aldat mesela.
Ses geçti.
Yol eskidi.
Mer aramadı bir daha.
Ateşin dibinde uyuyan közü gözlerimle gördüm. O günden sonra uyuyamadım bir daha.
Yıllarca bir tırtıl gibiydik. Burnumuzun ucunu gördük.
Ufkun ötesi örtülüydü. Ufak ufak taşlarla ve çerçöple.
Ayaklar altında kalıp ezilmemek, Ve başka başka böceklerin yemi olmamak için hep gizlendik.
Sonra bir koza ördük çevremize ve böylece korunacağımızı sandık.
Bir nebze de olsa korunduk aslında. Ama yine de güvende değildik kozamızda.
Çünkü
Sözde insan müsveddeleri kozalarımızdan ipek yapmak için kaynar sulara atıp haşladılar bedenlerimizi.
Kimi böcekler geldi, parçalayıp canlı canlı afiyetle yediler bizleri.
kozalarımızın artık bizi koruyamayacağını anlayacak kadar ruhlarımız da beyinlerimiz de olgunlaşmıştı.
Yırtıp çıkmalıydık artık kozalarımızdan ve öyle de yaptık.
Artık milyonlarca rengarenk kelebeklerdi. Narin bedenleri ve çelikten ruhlarıyla güzelliğin ve özgürlüğün ta kendisiydik.
Artık çelikten kelebeklerdik. Milyonlarca kilometre uçabilecek ve binlerce yıl yaşayabilecek kadar da güçlüydük. Ve daha da ötesi, bir olduğumuz zaman gulyabanileri, Golyahları dize getirebilecek kadar da devdik. Yapan kadar görüp de susan da suçlu. Yapan kadar görüp de susan da suçlu. Yapan kadar görüp de susan da suçlu.
Beyefendi de hanımın eşi. Eşi, hanımın eşi. Oynayan tiyatrocunun eşi.
Evet,
Derneğe gidelim hadi.
Gelen kadar geç gelen de suçlu.